Sportaküs TV'ye hepiniz hoş geldiniz.
Mrs. Adler.
Bugün sizlere Red Dead Redemption 2'nin en ilginç ve dikkat çeken anlarından birini göstereceğiz. Abigail Marston oyunun hayranları tarafından sevilen ve saygı duyulan bir karakter. Eşi John Marston ile olan aşkı herkesin malumu. Bu yüzden Abigail'e hiçbir zaman yan gözle bakmadık, değil mi? Evet dediğinizi duyabiliyorum. Bu videoda Red Dead Redemption 2'de
How are you, Mrs. Marston?
I got a useless husband and an angry son.
Abigail uyurken John Marston olarak yanına gidince ne olduğunu size Türkçe altyazılı olarak göstereceğiz.
And I'm the happiest woman that ever was.
Şimdi sahneleri incelemeye geçiyoruz. Sahne 1'de durum bu şekilde.
Good night, Abigail.
Good night, you.
Sahne 2'de ise bu.
I'm coming to bed.
Yeah.
<sighs> How's your day?
Fine.
You kept out of trouble?
Always.
Sahne 3'ü de hemen ekrana getiriyoruz.
Cannot believe we're sleeping in a house. A house we own. Just so goddamn strange.
Nice strange or nasty strange?
That's strange.
<laughs>
Very nice.
Ve son olarak dördüncü sahne.
Good night, darling.
Good night, Abigail.
Bu romantizm dolu anlar Red Dead Redemption 2 hayranlarının her zaman hoşuna gitmiştir. Kanalımızda az bilinen Red Dead Redemption 2 sahnelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ayrıca sadece Red Dead Redemption 2 değil, diğer oyunlar ve spor haberleri de kanalımızda olacak. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.